Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Almanya'dan kuzenlerim geldi. Evet, Almanya'dan kuzenlerimiz geldi. Evet arkadaşlar, o yüzden pek gelemiyorlardı. Bu sefer bugün geldiler. Evet, yani bugün geldiler. O yüzden çok mutluyum. Ben de çok mutluyum anne. Anne, sen saçını niye böyle yaptın? E, özel bir gün. Ay canım, özel bir gün değil ki, biz geldik sadece. Almanya'dan geldiniz abi ya. Evet, Almanya'dan geldiğiniz için ünlüsünüz. Zaten sizin kanalınız da var. Evet arkadaşlar, o, yani kanalın, onların da kanalı var. Evet var. Onlar da çok ünlüler. Evet arkadaşlar, onlar da aşırı ünlü. Ama ben onun kadar ünlü değilim. Evet değiliz. Ee, biz zaten buraya gelmeyi istiyorduk. Evet istiyordunuz. O yüzden geldik. King'cim sen burada otur. E, muhabbet edin. Sen zaten e, kızım sen kuzenlerine odanı tanıt. Anne tanıtacağım zaten. Niye tanıtmayayım? Ay ya hay ya. Tamam tanıt kızım. E, biz ben de yemek hazırlıyorum. Geleceğim. Hadi gelin benim, ben odamı tanıtayım size. Geliyoruz. Geliyoruz. Burası senin odan mı? Evet benim odam. Annemin odası da buradan uzak sadece. Evet uzak. Yani uzak görünüyor. Annenin odası burada olmadığına göre. Evet annenin odası burada değil galiba. Ya uzakta dedim. Ben onun odasını göstereyim. Yeni taşındık zaten. Burası bakar mısın? Bunu buraya koymuşum. Ee, bu, bu yani şey e, abi ya bu böyle yüz silme havlusu. Yani marketten aldık. Marketten mi? Marketten mi? Ha? Sizin markette öyle şeyler mi satılıyor? Ya evet. Satılıyor ya tabii. Bizim orada satılmazsa nerede olacak? Ha, şimdi anladık. Evet, anladın sonunda. Neyse. Ee, burada benim dolabım var. Bakın. Ay çok çok güzelmiş. Evet çok güzel. Herkes görüyor. Herkes çok beğeniyor. Çok güzel olduğu için olabilir mi? Bak zincirli zi, ay zincirli şeyin var. Kapattım bu arada. Zincirli şeyin var. Elbisen var. Böyle taytın var. Yine burada şey var. İki tane boş olmuş. Yeni olacaktı. Boş oldu tabii.
Doğrudur. Neyse. Ee, bu arada senin odanı ben çok beğendim. Benim saçım gibi mosmor duvarın. Yani evet, annem bu renkte seçmiş. Kaplama bu arada bu. Evet, kaplama olduğunu görebiliyorum. Evet, kaplama olduğunu görebiliyoruz. Evet. E, zaten annesi yemek yapacakmış. Birazdan orada yeriz zaten. Evet, yeriz. E, annem böyle güzel güzel şeyler yapmış siz gelmeden önce. Onun için size ikram etmek istiyoruz. Gelin annemin yanına gidelim. Bu da benim köpeğim Mika. Milka. Ee, çok tatlıymış. Milkacığım. Sen şurada bir dur. Bakın <laughs> yapıyor. Sizi demek ki sevdi. Evet, sevmiş olabilir. Sizin köpeğiniz var mı? Yok. Ama yani alacağız. Ha, anladım. Siz İngiltere'de olduğunuz için birazcık uzak yer ama gene gelebilir miyiz? Kendime söyleyeyim bari. Gelebilirsek geliriz. Evet, geliriz. Annem e, sen niye geliriz diyorsun ya? Ben de bilmiyorum. Ya bugün zaten burası şey yani. Burası benim odam, burası da salonumuz. Bakın salonumuz. Aa, evet, salonunuz çok güzelmiş. Çok güzelmiş salonunuz. Bu da köpeğim zaten Milka. Buraya annem koydu dana kadar böyle bir duşakabin. Dana kadar mı? Evet baba, dana kadar. Dana kadar ama bununla duş alıyoruz, fark ettin mi? Evet, ayırıyoruz ama niye bunu birazcık küçük aldık bu evi? Ha? Küçük mü aldık? Evet baba, küçük aldık tabii ki de. Önceki evimiz daha küçüktü. Hiçbir şey sığmıyordu. Odam bile sığmıyordu. Sizin odanız bile yoktu. Evet, yoktu, doğru. Zaten e, burası birazcık büyük. Evet, birazcık büyük. Hadi gelin annemin yanına gidelim, yardım edelim. Yardımlık bir şey var mı? Yok canım, yardım etmenize gerek yok. Aa, olur mu öyle şey kızım, yardım et. Hayır ya, ben diyeceğim. Ben, ben biz ederiz ya. Evet, biz ederiz. Ee, neye yardım edelim anne? Siz e, hot dogları çıkartın. Tamam, çıkartayım anne. Bunlar, şunlar mı hot doglar? Şunlar mı? Ee, şu bak burada gelmiş. Şunlar mı hot dog? Evet, onlar hot dog. Al onları kızım. Ama benim boyum ermiyor anne. Tamam, ablan yardım etsin. Ay. Ablan yardım etsin. Ederim ya, çok kolay.
Bak hot dogları ben hemen çıkartayım şuraya. Ee, sen mi yaptın bunları? Evet ben yaptım. Yani tadına bakmadım. Güzel olmuş ama e, bunu gece bile uğraştım. Aa, niye uğraşıyorsun canım ya? Uğraştım, sizden değerli mi? Ay teşekkür ederim. Ee, bakın hot doglarımız. Şeker ister misin abi ya? Ee, isterim canım. Teşekkür ederim. Ee, bir şey değil abi. Onu sen almıştım ya. Ha, bana mı aldın? Teşekkür ederim. Ee, aa, sizde bu içecekler mi var? Evet aldık. Evet aldık abi ya. Bunlar dünyanın en ünlü içecekleri, şu kırmızı şu. Evet olabilir ama aldık. King getirmiş. Ha, ay, babam getirmiş değil mi anne? Evet baban getirmiş. Hadi ben o zaman çıkartayım da. Ay sen niye çıkartıyorsun? Ben çıkartıyordum. Hı, bir güzel bunları ısıtalım şimdi. Isıtalım şimdi de yeriz. Ay teşekkürler. Bizim karnımız tok da ama yeriz yine de. Tamam. E, ben bunları ısıtayım. Geleyim. Siz isterseniz siz e, odaya geçebilirsiniz. Yok anne, sizin, sizin yanınızda dur, senin yanında duracağız. Evet senin yanında duralım. Evet bence de sizin yanınızda duralım. Bunları ben o zaman yerleştireyim. Tabakları ben koyarım. İsterseniz oturma odasına geçin. Orası zaten. Hemen ısıtayım ben bunları. Heh. Ee, anne burada hot dog kalmış. Ye onu kızım. Um, yum, yum, anne eline sağlık. Çok güzel. <laughs> Teşekkür ederim kızım. Tamam o zaman siz geçin. Ben bunları ısıtıp tabakları koyup getireceğim. Tamam geçeriz. Ee, benim odamda oturayım. Kızım senin odanda oturmasınlar bence. Senin odan küçük ya, burada otursunlar. Evet burada oturalım bence de. Bence de burada oturalım ama Mika çekilir misin orada? Çekilirim. Ay ben niye bunu oda parfümünü tuttum? Annem bunu çok paraya aldı biliyor musun? Çok güzel kokuyormuş. Zaten ben bunu çok seviyorum. Evet bence de çok güzel kokuyor. Ee, benim yani bilgisayarımdan şey açalım mı? İsterseniz çizgi film gibi bir şeyler. Tamam açalım. Ben de getireyim bir bilgisayarımı. Heh, getiriyorum.
Aa, bakalım. Hmm, çok güzel. Ben bunları çok bakmak istemiştim ama bakamadım ya buraya gelirken. Ha bak kocaman. Aa, çok güzelmiş bilgisayarında. Koy onu yerine, koydum. Ee, anne, anne. Efendim kızım. Ee, yemekleri hazırlıyordum da. Hot dogları hazırlıyorum. Tamam anne, hazırla da bunu da ısıtayım, ben yemeyeceğim. Niye kızım yemeyeceksin? Anne ben yedim, ben sevmedim bunu. Neden be sevmedin ki? Aa, ne demek sevmedin? Bence ye. Yok yemeyeceğim, ben yemiştim bir tane de. Hmm, tamam o zaman. Tamam o zaman. Ee, tamam. Ben annem bunları servis etsin. Zaten getirecek değil mi anne? Evet getireceğim. Hemen ben bunları koyayım, koyayım da. Yani ben de yemiş, yememe gerek yok. Ya ben de yemeyeceğim. Tamam, üçümüz yemeyelim. İkiniz yersiniz. Ama anne ben de istiyorum. Tamam sen de yersin. Ee, buyurun. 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 Biz ben de çekileyim, siz yiyin. En iyisi oturun. Ay abla üstüne oturdum. Allah Allah. Bakayım tadına. Nim nim, çok güzelmiş. Ellerine sağlık. Hmm, ben de çok beğendim. Bakayım tadına ben de. Hmm, hmm, çok güzel tadı. Ya abla bize de versene ya bunun tarifini. Çok beğendim. Evet çok güzel yaparım ben bunu. İsterseniz tabakları bana verin. Tamam verelim. Bence de ben götüreyim mi anne? Yok kızım sen götürme. Düşürsün başımıza iş, iş açarsın. Ya niye anne ya? Of of of. Kızım ama bu büyükler büyükler işi. Of, tamam anne. Tamam e, ver bakalım. Hı. Bir, şimdi ben bunları koyayım. E, bulaşık makinesine geleceğim. Hı, şöyle bir güzel koyalım da. Diğer tabak burada mı? Evet burada. Ben getireyim şöyle. Şunu da atalım bulaşık makinesine.
Ay biz de gitsek mi acaba? Yok, niye gidiyorsunuz? Daha içecek verecektim. Ay teşekkürler. Biz çok doyduk. Evet biz çok doyduk. Gitsek iyi olur yavaş yavaş. Ee, ya gitmeyin ya. Uf ya. Kız daha çok yani geliriz size. Of abi ya. Tamam gelirsiniz. O zaman güle güle yapalım kameraya da. Evet. E, hadi pozayın. Ben buraya koy, koy yani ben burada durayım. Ben de burada durayım. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz. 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 Niye? Aa, ne yapıyorsun Mika?